Destiny 2'nin en yeni çıkan raid'i Vow of the Disciple, hafıza mekaniklerinin en fazla olduğu raid diyebiliriz. Bunun için ezberlemeniz gerekecek çok şey olduğunu bilerek kendinizi hazırlayın. Başlangıç karşılaşması bayağı basit. Amacınız Throne World'daki public event'teki gibi ortadaki arabayı ilerletmek. Araba belirli bir mekanda durduğu zaman etrafta ogreler çıkacak. Bunları öldürdüğünüzde ortaya turuncu bufflar çıkacak. Bu bufflardan maksimum 3 tane alabiliyorsunuz. Bunları toplayıp ilerletmeye çalıştığınız arabaya geri gidin ve buffları arabaya bırakın. Olay bundan ibaret. Bu arada arabadan uzaklaştığınızda Darkness debuff'ı alıyorsunuz. Eğer bu buff ona ulaşırsa ölüyorsunuz. Birinci karşılaşma Acquisition. Bu bölümde hatırlamanız gereken çok şey var. Bu sebeple iyi dinleyin ve başlamadan önce ekranda gördüğünüz resimdeki simgeleri hatırlayın. Bu simgelere benim raid takımım ile verdiğimiz isimleri yazıyorum ancak sizin aklınıza ne geldiyse arkadaşlarınızla ortak isimler verebilirsiniz. Videoyu durdurup resmini çekebilirsiniz. İlk olarak çok kolay bir mekanik olduğundan şunu aradan çıkaralım. Mekanın ortasında bölümü başlatmak için vurduğunuz küçük relik kapalı odaları açar, açık odaları kapatır. Eğer koşucu içeride kalırsa kapıyı açabilir misiniz diye sorabilir. Bu şekilde dışarıdakilerden birisi kapıyı açar. Bu karşılaşmada yapılacak iki görev var. Birincisi haritanın 3 yerinde bulunan kum saatlerini korumak ve önlerindeki sütunlardaki simgeleri okumak. Bunun için 3 kişi koruyucu olacak ve her biri ayrı bir kum saatinin başında duracak. Kum saatlerinin korunmasının asıl sebebi düşmanlarınız bu kum saatlerine hasar verirse kum saati daha erken doluyor ve wipe yiyorsunuz. Bilmeyenleriniz için wipe demek tüm takımınızın ölmesi manasına geliyor. Sürenizi uzun tutmak için bu kum saatlerini düşmanlardan korumanız gerekiyor. Korucuların ikinci işi ise kum saatinin önündeki sütunlardaki simgeleri okumak. Bu üç simge koşucuların ne yapması gerektiğini belirliyor. En yukarıdaki simge bölgede çıkacak olan bir Taken Knight'ın yerini söylüyor. Simge eğer piramit ise haritanın piramit tarafında, eğer Traveler ise Traveler tarafında çıkacak olan bu Taken Knight'ı koşuculardan yakın olan kişinin öldürmesi gerekiyor. Haritanın hangi tarafında olduğunu ortadaki iki büyük duvardaki simgelere bakarak görebilirsin. Böylelikle savunucunun bölgesindeki ikinci şekil açılacak. Bu ikinci şekil koşucunun odalardan hangisine gitmesi gerektiğini belirtecek. Ekranda size odaların yerini gösteren resme bakabilirsiniz ancak odaların tepesinde de bu simgeler var, yani karıştırmanız zor. Koşucu odaya gittikten sonra koruyucunun yanındaki sütunda üçüncü simge çıkacak. Bu simge koşucunun odasındaki hangi simgenin doğru olduğunu belirtiyor. Bu üçüncü çıkacak simgeler ışık ya da karanlık olacak.
Koşucu iki Scorn boss'unu öldürdükten sonra bulunduğu odanın ışık mı karanlık mı olduğunu sorar ve aldığı cevaba göre havada süzülen simgelerden doğru olanı not alır. Doğru olanı duvardaki resimlerden görebilirsiniz. Bu etkileşimi 3 koşucunun da hızlı bir şekilde yapması gerek. Yani bir koşucu diğerini beklemeyecek. Çünkü her kum saatinin süresi ayrı. Yani sıra sıra değil, herkes yaklaşık zamanda bu mekaniği yapacak. Bu sebeple aynı anda pek çok simge okunacağından temiz bir ses ortamı işinizi çok kolaylaştırır. Yani boş konuşmayın. Sonuncu koşucu da simgesini not ettiği zaman yaratıklar çıkmayı bırakacak ve kum saatlerinin her tarafında simgeler çıkacak. Bu bölüme geldiğinizde amacınız 3 simgenin de bulunduğu kum saatini bulmak. Bu 3 kum saatinden sadece bir tanesi 3 simgeyi birden bulunduruyor. Doğru kum saatini bulduğunuzda bu 3 simgeyi çok hızlı bir şekilde vurmanız gerek. Yani ikişer gruplar halinde kum saatlerinin başında durabilirsiniz. Burada çok vaktiniz var ve hata yapabilirsiniz. Kum saati tepeye ulaşana kadar doğru 3 simgeyi vurursanız ilk aşamayı geçersiniz. Yaratıklar tekrar çıkmaya başlar ve bu döngüyü 2 defa daha yaparsınız. Koşucu ve koruyucu arasındaki konuşma şu şekilde olmalı. Bu arada yapılan şeyleri videoda veriyorum, takip etmeyi unutmayın. Koruyucu sütununda ilk işaret çıkınca Taken Knight piramit tarafında çıktı der. Koşucu Taken'ı kestikten sonra Taken öldü der. Koruyucu simgeyi gördükten sonra kupa odasına gitmen gerek der. Koşucu kupa simgesinin olduğu odaya girer ve içerideki yaratıkları kestikten sonra kupanın simgesi ne der. Kupa simgesinin sütununda gören koruyucu alttaki simgeyi söyler. Karanlık. Karanlık taraftaki simgeyi gören koşucu o simgeyi not alır ve odadan çıkar. Bunu 3 kere yaptıktan sonra 3 simgenin de üzerinde bulunduğu kum saatini bulup doğru simgeleri vurduğunuzda bölümün ilk kısmını geçmiş oluyorsunuz. Bu döngüyü 2 defa daha yaptığınızda karşılaşma bitmiş oluyor. Hadi hayırlı olsun. İkinci karşılaşma The Caretaker. Evet, geldik raid'in en kolay bölümüne. Burada sadece 2 ya da 3 kişinin hafızasını çalıştırması gerek. Diğerleri yaratık öldürme ve boss'u stunlama görevinde duracak. Mekanik çok basit. İlk bulunduğunuz katta birinci encounter'daki, yani karşılaşmadaki gibi bir kum saatinden göreceksiniz. Ve arkasında bir oda bulunacak. Bir kişi bu odaya girip üzerinde simge bulunan 3 turuncu buff'ı alıp odadan çıkacak. Odanın kapısı dışarıdan açıldığından dışarı çıkmadan kapıyı açın demesi gerek. Ve aldığı simgeleri hatırlayıp kum saatinin üzerindeki 3 simgeyi de vurması gerek. Karanlık odada üzerinizde Darkness debuff'ı biriktiği için aynı kişi değil başka bir kişinin girmesi gerek. Burada ikinci koşucu içeri girip 3 simgeyi toplayıp doğru olanları vuracak. Eğer hafızası iyi olan üçüncü bir kişiniz var ise ne ala. İkinci koşucu çıktığı gibi üçüncü koşucu girip 3 simgeyi alıp mekaniği bitirebilir. Ancak yok ise birinci kişinin üzerindeki Darkness debuff'ının silinmesini bekleyip tekrar içeri girmesi gerek.
Peki dışarıdaki boss stun görevi nedir diye sorabilirsiniz. Çok basit. Dışarıdaki bir kişi boss'un yakınlarında durup yere vurmasını sağlayacak. Bu boss'un yüzünü ve sırtını hasara açacak. Kafasına 1-2 sıktıktan sonra arkadaşlarınızdan sırtına da vurmasını isteyeceksiniz. Bu şekilde boss stun yiyecek. Olay bundan ibaret. Aynı zamanda boss'un tepesinde dönen siyah şeyleri de vurabilirsiniz. Koşucular kum saatindeki tüm simgeleri vurduğunda artık DPS phase'i başlıyor demek oluyor. Boss ortaya yaklaştığı zaman hasar phase'ini kum saatinin etrafındaki 3 diskten atabileceksiniz. Ancak sadece diskler yandığı zaman boss hasar alır hale gelecek. Eğer disk sönerse yanan diğer diske geçip hasar atmaya devam edin. Diskler yanmaya boss'un geldiği taraftan başlıyor, aklınızda bulunsun. Hasarınız belirli bir çizgiyi geçtikten sonra boss ikinci kata çıkacak. Yapılacak mekanikte hiçbir değişiklik olmasa bile içerideki oda bayağı büyük. Eğer 3 simgeyi alamazsanız 2 tane alıp çıkabilirsiniz. Ölmemeniz daha önemli. Aldığınız 2 simgeyi vurursanız onlar da kabul olacak. Sadece diğer koşucular ile anlaşmayı unutmayın ve simgelerinizi son koşucu olsanız bile hatırlayın. Arkadaşınızın hata yapma payı olduğunu unutmayın. Bu işlemleri toplamda 3 kat içinde yaptıktan sonra boss'un son damage phase'i başlayacak. Burada boss'a yakınlaşan disklerin üzerinde hasar atıp boss'un son kalan canını bitirmeniz gerek ya da wipe yiyorsunuz. Evet, bu raid'in diğer iki bölümünü ikinci videoda bulabilirsiniz. İyi şanslar. Eğer videoyu beğendiyseniz ve daha fazla içerik isterseniz bir beğen atıp abone olup yorum yapmayı unutmayın. Pazar hariç her gün akşam saat 8'de güncel oyunların Twitch'te yayınını yapıyorum. Bu aralar Elden Ring'de challenge yapıyoruz. Ancak herhangi bir oyun hakkında sorularınız olursa kanala gelip muhabbete katılabilirsiniz. twitch.tv/FurkanReisoglu linki aynı zamanda açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.